<laughs> Çok güzel bir soru. Cinsiyete göre üstün zeka ile ilgili farklı soru ve sorunlar geliyor mu? Evet, geliyor. Özellikle ilkokul dönemi tanılı erkek çocukları ve futbol oyunu. En çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Çünkü ilkokul döneminde, yani şöyle bir kendinizi de hatırlayın, aslında çok da bir şey değişmedi bahçelerde ve teneffüslerde oynanan oyunlar anlamında. Erkek çocukları futbol oynar, kız çocukları daha çok kendileriyle muhabbet ettikleri ya da vakit geçirdikleri bir platform içinde olurlar. Peki üstün zekalı olup da arkadaşlık ve akran ilişkileri noktasında da daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi zorluk yaşayan tanılı erkek çocuğu futbol oynamadığında nasıl bir durumla karşı karşıya ve aileler bu durumu nasıl ele almalı? Bir kere ister okul ortamında ya da velilerin bir araya geldikleri dış platformlardaki buluşmalar olsun, erkek çocuklarının ilkokul dönemi en çok bir arada sosyalleştikleri konu futbol konusu. Bu durumda üstün zekalı çocuk genel akıştaki diyalogların dışında kalıyor. Bazen ite kaka, kendini zorunlu hissederek ya da dahil olmak adına girmeye çalışıyor. Bu defa da şu tür örneklere denk geliyoruz. Ya arkadaşları tarafından genelde beceriksizsin, yapamıyorsun, hadi bari kalede dur ya da hakem ol gibi ek görevlerle ya da daha stabil diyebileceğimiz görevlerle bir şekilde yol açılıyor. Ya da oyunda pat diye durup ama hata yaptı, ama faul yaptı, bu adaletsizlik böyle olmaz, kendi takımının yararına ya da karşı tarafın yararına hiç fark etmiyor. Burada tepki verir hale geliyor. Ayrıca sert bir oyun, bedensel temas gerektiren bir oyun. Bir voleybol gibi değil ki arada bir ağ olsun, birbirine temas etmeyen iki rakip takımın oyunu olsun. Futbol çok sıcak temas gerektiren, hatta yapılan hataların bile görünmemesi ya da ben yapmadım şeklinde tavırlarıyla bunu becermesinin de artı değer, profesyonellik olarak adledildiği bir noktada. Şimdi üstün zekalı bir çocuğun dinamiklerine dönelim mi? Adalet onlar için önemli, adalet duyguları yıkılıyor. Birine zarar vermemek önemli. Bir karıncaya yağmurdan sonra zarar verme ihtimalleri olan bir sümüklü böceğe, salyangoza bile bu kadar dikkatle özen gösteren bir çocuğun bir arkadaşına zarar verme ihtimalinin onda yaratacağı duygu durumu ve duygusal aşırı duyarlılığı var bu arada. Yoğun, derin, volümlü duygular yaşıyor. Ama buna rağmen arkadaşlarıyla bir arada olma, bir şeyler paylaşma isteği Hadi onlarla olamıyor. Koridorda gezdiğinde ya da sınıfta olduğunda kız gibi niye arkadaşlarla kızlarla muhabbet ediyorsun şeklindeki yorumları ya da işte sen de asosyalsin gibi çocukların birbirine karşı tavırları aslında üstün zekalı olduğunun bile farkında olmayan ama cayır cayır farklı olduğunun arkadaşları gibi olmadığının farkında olan üstün zekalı çocuk için okulda teneffüsler birer cendere haline geliyor. Birçok aileden duydum, hocam teneffüslerden nefret ediyor. Öğle yemeklerinin uzun olmasından hoşlanmıyor. Çünkü yapacak bir şeyi yok. Dahil olmak istediği grubun dinamiklerine uyamıyor. Dahil olduğu grupta da diğerleri tarafından dışlanıyor. Şimdi bazen bana soruyorlar, üstün zekayı bu kadar hani detaylı almak önemli mi, değerli mi? Gerçekten her şeyi oraya bağlamak mümkün mü diye. Oraya bir şey bağladığım yok aslında. Sadece anlamaya ve anlatmaya çalışıyorum burada. Buradaki dinamiklerde bütüncül olarak baktığınızda konu sadece üstün zeka kavramının hassasiyetlerini gözetmek değil. Belki dönüp şunları sormak lazım. Acaba okul içinde bütün çocukların bir arada oynayabileceği alanların yaratabileceği durumlar mümkün mü? Acaba ilkokul döneminde öğretmenler, beden eğitimi öğretmenleri, kulüp faaliyetleri bazen öğle aralarında sosyalleşme olarak ana akımda olan noktada sosyalleşemeyen çocuklar için alternatifler yaratabilir mi? Bu tür olayların içinde olmak istemeyen, duygusal hassasiyetleri yoğun ama üstün zekalı olmayan da birçok çocuk var. Aralarda okuma kulüpleri, bir arada vakit geçirebilecekleri, üç beş dakikada olsa sessizlikte dinlenebilecekleri ortamlar, küçücük ikişer üçer metrekarelik odalardan bahsediyorum. Geniş alanlarda olabilir, önemli değil. Çocuklara yaratılabiliyor mu? Yani sorun acaba futbol oynamayan erkek çocuğu ve dışlanan tanılı erkek çocuğunda mı? Yoksa bir bütün olarak farklı olan her bireye yaratılamayan imkanlarda mı? Burada ne okulları, ne öğretmenleri, ne çocukları suçlamıyorum. Burada hepsini anlayarak ortak paydada uzmanların ve yetişkinlerin çözüm bulabileceklerini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili önerdiğim şunlar. Bir, durumu kabul edin. Yani çocuğunuz futbol oynamak istemiyor. Bu çok önemli bir sosyalleşme aracı. Zorlamayın. Arkadaşların kursa gidiyor. Hadi sen de git bakalım, biraz futbol oynamayı öğren. Aralarına gir. Ne var ki vursunlar. Kalkmayı da öğreneceksin. Hayat öyle basit bir şey değil ki. Ay bir durun ya. Bir duralım. Hep diyorum bir duralım. Oynamak istemiyor, oynamak istemiyor. Tek spor futbol değil. Bir saygı. İki, anlayın nedir bu çocuğun derdi. Futbol oynamak istemiyorsun, al işte yalnız kaldın.
Futbol oynamak istememenin senin için nedenleri vardır eminim. Burada ne tür endişelerin var ya da ne düşünüyorsun güzel evladım? Bunu birdenbire bu cümleyle o an söylemenize gerek yok. Uykudan önce tatlı sohbetlerinizde, yürüyüşlerde, keyifle bir şeyler yaparken sorun, anlayın be. E tabi bunlarla beraber bilimi bilmek lazım. Burada bir çocuk neden diğerine zarar vermemek için bu kadar çabalar? Neden rekabet bu kadar onun için acıtıcı olabilir? Ya da oradaki rekabet acıtıcıyken eskrim yarışmalarında Türkiye derecelerine girebilir. Dolayısıyla önerim kabul etmek. Fakat dışında da tutmamak. Yani zorlamamak, kursa falan götürüp hadi sen de oynayacaksın. Oynamasın hiç önemli değil. Anladınız. Sonrası içinde hiçbir şey yapamazsa ana akım, Türkiye'nin her yerinde futbol konuşulur. Derbiler konuşulur. Dünya kupaları konuşulur. Dünyada en çok üzerine konuşulan spor alanlarından biridir. Aynı zamanda ciddi bir ekonomik çarktır bu anlamda. Bunu bilsin, takımları bilsin, ligde kaçıncı hafta olduğunu birazcık söyle, altıncı hafta, yedinci haftadayız. Liderler neye göre belirleniyor bilsin. Arada bir bazı takımların adını duysun. Birinin üzerinde bir forma gördüğünde hangi takımın forması bilsin. İdeolojik yaklaşımların insanları nasıl tartışmaya sokabileceklerini de görsün. Bir fiil oynamasına gerek yok. Kabul, anlayış, nedenlerini bilmek ama dışında tutmamak. Çok da dışında kaldıklarında şu oluyor çünkü gitgide yalnızlaşıyorlar. Benim buradaki önerim ilk etapta bu oluyor. Onun dışında genelde mizaçları rekabetçi olan, sonuç odaklı kişiler istiyorlar ki bir an önce zorluklarla başa çıksın ve buradaki geri duruşları, ebeveynler için söylüyorum bunu, ebeveynlerin endişesi bu oluyor burada çünkü. Buradaki geri duruşları hayattaki diğer zorluklara karşı göğüs germesinde etkili olacak mı? Hayır, olmayacak. Önce şurayı bir halledelim, kabul edelim. Hayatta birçok zorlukla öyle güzel baş ediyorlar ki. Ama kim baş ediyor biliyor musunuz? Büyürken anlaşılan, büyürken desteklenen, büyürken anne babası tarafından kendi hayal ve ideallerinin ötesinde bir birey olarak kabul edilen, kendi gerçekleriyle kabul edilen ve bu dinamikleri çocuk büyüyene kadar arkadan yavaş yavaş ailenin desteklediği. Çocuklar ileride zorluklarla çok güzel baş ediyorlar. Bir an duraksadım şundan dolayı. Doktora çalışmamda bir aileyle görüşüyordum. Bir nitel çalışma yaptım orada. Ailelerin sesini bilime entegre etmek çok değerlidir. Onu yapmaya çalıştım nacizane. Bir anne şunu söyledi. Dedi ki hocam, evladımın ben hep bir adım arkasındayım. Hayat öyle bir yol ki bazen düşecek, bekleyeceğim. O kalkabilir diye. Bazen dönüp bakacak, yapacağım. O kalkacak.
Bazen düşecek ve bacağı kanayacak, yüzünü çarpacak. Gideceğim yanına, hadi diyeceğim. Bir süre onunla beraber yürüyeceğim. Koluna gireceğim, destek olacağım. Ama tekrar arkasına geçeceğim. Bir süre sonra o benim onun arkasında olduğumu bilecek ama tek başına yürümeye devam edecek. Eğer üstün zekalı bir çocuğunuz varsa arkada durmanız değerli ama arkada bilgiyle, o bilgiyi hayata uygulayarak, yargılamadan, yadırgamadan, evladınızı bir birey kabul ederek nerelerde destekleyeceğinizi öğrenmeye çalışarak durmanız en değerlisi. Ve son söz. Üstün zeka, dikkat edilmesi gereken, göz ardı edilmemesi gereken ciddi bir farklılık. Ama güzel haber şu ki, yönetilebilmesi, öğrenilebilecek kadar da bir bilim ve bir saha.